Zehra. Onur uçuyor. Evet Zehra uçuyor. Devran sen geride kaldın. Onur seni geçiyor bak. Zehra yavaş salla. Çok hızlı sallıyorsun. Şaka yap. Evet. Zehra, Onur ve Devran'ı salladı. Evet Devran dikkat et. Hayır ya, merdiveni kullansanıza. Siz niye yaramazlık yapıyorsunuz parkta? Ya böyle kayma olur mu Devran, Zehra? Olmaz ki böyle. Niye ikiniz bir kayıyorsunuz? Bak Zehra yine yaramazlık peşinde.
Sen kırmızı arabaya mı bindin? Aa, süremedi.
Bu ıslanmış.
Süremedi.
Sekiz buçuk birazdan eve geleceğim ben.
Yiğit. Yiğit. Onur. Sen Yiğit'i kırmızı arabaya mı bindirdin? Kırmızı arabaya mı bindirdin? Aferin. Arabaya mı veriyorsun? Aferin sana.
Nereye gidiyorsunuz siz ya? Evi terk ediyorlar. Bunlar gidiyorlar. Devran'la Yiğit gidiyor. Nereye gidiyorsunuz siz? Bak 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 Yiğit'e bak bak. Çıkıp gidiyor bakın. Yiğit hayır. Kapıyı kapat ve gel. Kapat. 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 Yiğit dedim. Kapıyı kapatın mı? Onur hadi yardım et bana. Hadi yardım et. Onur. Onur dedim. Yiğit gidiyor lütfen. Ay, eli sıkışacak. Eli sıkışacak. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun amcacığım? Ne yapıyorsun? Ne yapıyor? Onur sen böyle bekleyecek mi?
Git.
Yiğit'i tut hadi, elinden al. Hadi gel de.
Git.
Yiğit gel bebek de. Yiğit bebek gel de. Gelmiyor bak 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 bak. Hadi gel de. Hadi gel de. Hadi al arabayı, sen de otur yanıma de. Sen de otur de. Yiğit. Nereye gidiyorsun amcacığım sen? Kapat bakayım. Ha işte böyle. Oldu bak. Kapattık sonunda. Kapat kapat. İşte bu kadar ya. Gidilir mi? Hadi gidelim eve. Kapıyı açtı. Hayır. Kapat. Onur hiç bana yardım etmiyorsun ama. Hadi gidelim de ikna et Yiğit'i. Yiğit'i ikna edemedik bak. Yiğit lütfen gidelim. Lütfen Yiğit, ne yapacağız burada? Yok yok gidecek, illa dışarı çıkacak arkadaşlar. Buraya dışarı çıkmak istiyor bak. Ama biz Yiğit'i hiç koy vermeyeceğiz. Gidemezsin Yiğit. Hayır Yiğit, gidemezsin Yiğit. Yiğit gidemezsin. Yol tehlikeli, gidemezsin Yiğit. Yiğit bebek. Gidiyor musun?
Hadi Yiğit. Yiğit. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Hadi bakayım.
Arabayla. Onur hadi tut elini.
Çek misin? Yiğit dedim, durur musun lütfen? Yiğit bebek. Yiğit bizi terk edip gitme lütfen. Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun? Onur nereye gidiyor? Arkadaşlar Onur da gidiyor. Onur da gitti, Yiğit de gitti. Ne yapacağım ben şimdi? Hih! Ben kime ne diyeceğim şimdi babacığım? Ne diyeceğim amcacığım? Hayır. Ben sizi tutarım. Ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Onur, Devran. Şey Onur dikkat et, tamam mı? Yiğit bebeğe düşürme. Hadi gelin bakalım yavaş yavaş bana. Gel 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 gel. Gel bana hadi Onur. Onur gel. Tamam ben yardım edeyim size. Böyle olmaz zaten.
Hadi gel oğlum. Hangisi? Dağıtıyor musun? Neden? Atma oğlum, atma, oyna. Oğlum oyna, dağıtma. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun sen? Yiğit. Bak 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 oğlum, yapma.
Bak bir sürü karga var. <laughs> Ya kargaları mı korkutuyorsun? Bir de gak gak diye korkutuyor arkadaşlar ya.
Onları pişirecektim ben.
Pişirecek miydin?
Evet. Çok böyle.
Ama karga yenmez ki. Ne yapıyorsun? Yine mi erik toplayacaksın? Yetmedi mi o kadar erik sana? Bak bu komşunun bahçesi kızar ama bize. Gerçi çok var ya. Biraz alalım ya, değil mi Zehra?
Evet.
Hemen alalım gidelim.
Abi abi yılan var derin içinde.
Nerede?
Abi şurada.
Nerede?
Şurada. Ha şurada abi.
Nerede?
Bak şurada şurada.
Nerede? Nerede?
Abi bana bak. Şaka.
<laughs>
<laughs> Kandırdım kandırdım.
Zehra, Zehra burada örümcek var. Örümcek var. Örümcek var.
Ay ay.
Örümcek, örümcek.
Ben de korkuyorum.
<laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka yaptım. <laughs> Zehra yılan, Zehra yılan, Zehra yılan, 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 yılan.
Ya.
<laughs>
Bana
Al sana boru. <laughs> Sana yeni top aldım.
Fikret.
<laughs>
O topu al kendine al.
Kendime mi alayım? Oynayamam ki ben bununla.
Abi git arabasını balkondan aşağı atmış.
Tamam, ver eve götürelim. Zehra eve götürelim. Zehra eve götürelim. Zehra eve götürelim onu. Bak kırdın.